Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü ses sanatçısı Alişan'dan yepyeni muhteşem paylaşımlar geldi. Alişan, çocukları Burak'la Eliz'in yeni görüntülerini Instagram hesabından takipçileriyle paylaştı. Abi kardeşin sevimli halleri fotoğraf karelerine böyle yansıdı. Birbirine sarılan kardeşlerin bu görüntüleri sosyal medyada çok beğenildi. Sanatçının hayranları paylaşıma bol beğeni ve güzel yorumlar yağdırdı. Sahnelerin sevilen ve başarılı ismi Alişan 2018 yılında hayatını oyuncu Buse Varol ile birleştirmişti. Çift bu evliliği Burak ve Eliz adında iki çocukla taçlandırdı. İkili önümüzdeki Şubat ayında çocuklarının doğum gününü kutlayacak. Burak Tektaş 4 yaşına, Eliz Tektaş ise 2 yaşına girecek. Allah bağışlasın. Allah hepimizin evlatlarını korusun. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.